Herkese merhaba. İlginç bir denklem sorusuyla karşınızdayım. Denklemimiz a üzeri 4 artı b üzeri 4 artı c üzeri 4 artı d üzeri 4 eşittir 4 çarpı a çarpı b çarpı c çarpı d ise A, B, C de birer reel sayı ama pozitif reel sayı veya 0. Bu durumda bu denklemi sağlayan A, B, C, D reel sayılarını bulmamız gerekiyor. İlginç bir çözümü var arkadaşlar. İki türlü yöntem uygulayacağım. Şimdi öncelikle birinci yönteme bakacak olursak, şimdi denklemimiz bu. Şimdi arkadaşlar A üzeri 4 artı B üzeri 4 eksi 2A kare B kare artı 2A kare B kare. Yani 2A kare B kareyi çıkartıyorum ve ilave ediyorum. Aynı şekilde C üzeri 4 artı D üzeri 4 eksi 2C kare D kare artı 2C kare D kare. Yine burada da 2C kare D kareyi ilave ediyorum ve çıkartıyorum. Bakın burası bir tam kareye döndü. A kare eksi B karenin karesi. Burası da C kare eksi D karenin karesine eşit. İfademi o şekilde yazacak olursam A kare eksi B karenin karesi artı C kare eksi D karenin karesi artı bakın burada da iki parantezini alacak olursak eğer iki parantezinde A kare B kare artı C kare D kare, şu 4 A B C D, A B C D'yi de eşitliği soluna alıyorum. Oradan da eksi 2 A B C D geliyor. Bütün bunlar eşittir 0. Bakın burası da bir tam kare oluşturdu. Bu da AB eksi CD'nin karesine eşit. Dolayısıyla denklemimiz A kare eksi B karenin karesi artı C kare eksi D karenin karesi artı 2 çarpı AB eksi CD'nin karesi eşittir 0 şekline döndü. Her biri kare olduğu için ve en az 0 veya sıfırdan büyük bir pozitif sayı olacağı için bunların toplamlarının sıfıra eşit olabilmesinin tek şansı arkadaşlar her birinin sıfıra eşit olması. Dolayısıyla a kare eksi b kare 0 ise a kare b kare eşittir. Buradan da a b'ye eşittir. Her biri pozitif olduğu için 0 veya sıfırdan büyük olduğu için bu şekilde yazabilirim. Yani mutlak değere gerek yok. C kare eksi d kare eşittir 0 ise buradan da c kare d kare eşit. Buradan da c d'ye eşit. AB eksi CD 0 ise AB CD'ye eşit. Buradan da A eşittir B, B eşittir C, C eşittir D geliyor. Yani şöyle ki B yerine A yazarsak A kare olur. Burada da D yerine C yazarsak A kare C kare eşit. Bu durumda A aynı zamanda C'ye de eşit olur.
Bu şekilde çeşitli kombinasyonlar denediğimiz zaman bu dördünün birbirine eşit olduğunu buluyoruz. Dolayısıyla bu denklemin kökü arkadaşlar herhangi bir tüm x'ler 0 veya 0'dan büyük birer reel sayı olmak üzere bu denklemin çözüm kümesi x virgül x virgül x virgül x, yani sonsuz tane çözümü var. İkinci yöntemde arkadaşlar aritmetik ortalama AN diyelim. 1'den n'e kadar ki sayıların ortalaması, aritmetik ortalamasına AN diyelim. AN eşittir A1 artı A2 artı nokta nokta artı AN bölü N olacaktır. Yine aynı bu sayıların geometrik ortalamasına da GN diyelim. GN de n'inci dereceden kök içerisinde A1 çarpı A2 çarpı nokta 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 çarpı AN. Şimdi AN ile GN birbirine eşitse, yani birden n'e kadar ki pozitif sayılar tabii, bunlar pozitif sayı olması gerekiyor. AN ve GN birbirine eşitse bu ancak tüm sayıların, yani A1, A2, A3 nokta nokta AN, bütün bu sayıların birbirine eşit olmasıyla mümkündür. Bununla ilgili arkadaşlar bir video çekmiştim. Linki burada. Merak edenler bunun ispatına oradan bakabilirler. Genel olarak pozitif sayıların aritmetik ortalamaları geometrik ortalamalarından büyük veya eşittir arkadaşlar her zaman. Tek bir şartta bunlar birbirine eşittir. O da bütün sayıların birbirine eşit olmasıyla mümkündür. Şimdi buradaki ifadede de A üzeri 4 artı B üzeri 4 artı C üzeri 4 artı D üzeri 4 vardı sol tarafta. Sağdaki 4'ü aşağıya alacak olursak, bunların paydayı alacak olursak bu 4. dereceden kök içerisinde A üzeri 4, B üzeri 4, C üzeri 4, D üzeri 4, bunlar da dışarıya A, B, C, D diye çıkar. Bakın demek ki sayılarımız A üzeri 4, B üzeri 4, C üzeri 4 ve D üzeri 4. Bunların aritmetik ortalamasıyla geometrik ortalamaları birbirine eşitse, dolayısıyla bunların dördüncü kuvvetleri birbirine eşittir. Ve dolayısıyla bunlar birer pozitif sayı olduğu için veya sıfır olduğu için, sıfır veya sıfırdan büyük birer reel sayı olduğu için dördüncü kuvvetleri birbirine eşitse kendileri de birbirine eşit çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.